Bunu hiç beklemiyordum.
Gel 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 burada burada.
Bu fena şu anda.
Burada.
Tamam, 4 kere yuvarlandım.
Ah.
Abi kolay challenge'lar veriyorsun. İstesem 10 kere daha yuvarlanabilirim.
10 kere yuvarlan lan.
A5.
Sen 10 kere yuvarlan, ben hesabı sileceğim.
Gizli. A6. 10 kere yuvarlanırsam hesabı silecek misin abi?
Hesabı sileceğim.
Tamam lan.
Sileceğim hesabı. DJ Cabbar ölecek.
Aha 7.
Bir dakika ya. Baya baya yuvarlanıyor ya. Rosa gel de şunu öldür ya.
Roza şey makinesi. Ulti. Allah ya. Dur yuvarlanacağım. Tamam. A8. <laughs>
Rosa bir şey yap Rosa, uzakta bekleme ya.
Dur ulti makinesi Roza.
Şu an var ya o kadar psikolojim bozuldu ki.
Hayır Roza. A9.
Rosa.
Bekliyorum. Hayır Roza dur. Dur sırası değil bak.
Rosa vur onu. Rosa vur onu.
Bir kere daha.
Rosa hadi.
Dur.
Hadi Rosa.
Şunu şöyle alıyorum Roza benden korksun diye. Roza benden korkman lazım şu anda. Normalde korkman, insan olan korkar Roza. İnsan olan korkar.
Rosa bir şey yap Rosa.
Roza'ya vurursam ölür ki. Ve 10. Reis arada kaldım ama ya. Ultim. Abi 4 kişinin arasında kaldım. Hayır abi biraz öleceğim. Tamam şöyle A, B, A, B, A, B, A, B. Dur ve Brock geldi. Brock için bakalım çevirelim. Kim gelecek merak ettim. Erdem Ali Cengiz. Bismillah.
Alo.
Alo Erdem, videodayım, karakter çıktı, bana bir ceza verir misin? Ama ufak olsun.
Maddi mi manevi mi?
Ya aklına ne gelirse.
2000 taş al abi.